Evet. Pilotumuz Talha videokopterimizi kullanıyor. Kumandadan İnsight üzerinden kullanıyor. Yani kumanda, joystickler. Yalnız hava sağlam soğuk, biliyor musun? Gel bize doğru.
Geliyorum.
Gayet güzel. iki yüz miliwatt Insight'ımız var üzerinde. Q-Ground Control'den kumanda olmadan Q İnsight sayesinde joysticklerle, ekran joystickleri. Ekrandan bir çek elini, joystickler görünsün. Şurada stickler çıkıyor Q-Ground Control'de. Şunu bir ekrana netleştirsin ya. Heh, hele şükür. Oradan kullanıyoruz. Kullan. Gayet güzel. Kolay değil mi?
Süper.
He?
Sadece biraz dedim gibi hızını ayarlayamıyorum şeyde. O da benim o da benim elimin ayarında.
Ya o da alışırsa şimdi. İlk defa kullanıyorsun bir de sen şu anda.
O da benim elimin ayarında.
Sen ilk defa kullandığın halde böyle kullanabiliyorsan demek ki herkes oradan kullanabilir bunu yani. Kumanda ihtiyacı olmadan. Artı dört kanalda P B M olduğu için şeyde
Hı hı.
oraya da herhangi servo kontrolleri falan, kamera kontrolleri de verebilirsin direkt.
Telemetri üzerinden kontrol.
Şu anda Mavlink üzerinden kontrol ediyorsun drone'u.
Hı hı.
dört tane de servo çıkışı, P B M çıkışı var Insight'ın. Onun üzerinden de herhangi bir faydalı yükü, yani servo kontrolü, kamera kontrolü hepsini yapabilirsin.